Merhaba dostlar, bugün de size yine altmışla en az altmış puanla alımlardan bahsedeceğim. Bu da güzel bir şey. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sözleşmeli yurt yönetim personeli alım duyurusundan aldım ben bunu. Yani kendi sayfalarında da duyurmuşlar. Ben kılavuzu indirdim, sizin için inceledim. Önemli olan kısımları işaretledim. Beraber bakacağız. E burada da mesela alınan şehirlerden erkek adaylarından kaç tane, bayan adaylarından kaç tane aldığını söylüyor. Mesela şehirler şöyle görebilirsiniz. Ekran fotoğrafını çekebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle alabilirsiniz. Bakın şehirler toplamda galiba altmış, ortalama altmış üç tane e, şehirden yapılacak. Her şehirde yapılmıyor ama altmış üç de çok iyi bir yer. E, çünkü en az altmış e, puan istiyor ve mülakata e, çağrılan adayların dört katı olarak hani çağrılacak. E, ona göre dikkat etmeye çalışın. Eğer ki bulunduğunuz şehirde oluyorsa bence kaçırmayın. Yani şansınızı bir deneyin gene de. E, boş kalmaktan iyidir. Oldu da kısmet oldu, nasip oldu. Belki de alınırsınız. Hiç belli olmaz hayat. E, burada ben tek tek saymayacağım. Videonun süresi uzamasın. Şöyle görebiliyorsunuz. Burada e, galiba kadın adaylar için söylenilen, burası kadın adaylar için. E, bu da erkek adaylar için. Bazı yerlerde kadın adayları alınıyor ama bayan aday, şey, erkek, erkek adayları alınmıyor. Sadece e, kadın adayları tek alınabiliyor. Bazı yerlerde ona dikkat etmeye çalışın. Çünkü hani şehrin kısmını görünce bir bakarsanız erkekler için söylüyorum. E, dikkat edin. Çünkü bazı yerlerde bayanlar alınıyor. Bazı yerlerde erkekler alınmıyor. Ona dikkat etmeye çalışın. E, puanınız boşuna gitmesin. E, şurada dediğim gibi burası böyle. Bu tarafta da aynısı. Şurasını da bakabilirsiniz. Burada kadın adayları için, bu da erkek adayları için var. Bakın burada da gene e, Kahramanmaraş'ta mesela bir tane bayan alınıyor. Sıfır tane erkek alınıyor, hiç alım almıyor. Mesela bunda, bundan bahsediyor. Şöyle tekrar göstereyim. Şimdi bakalım, devam edelim. Burası biraz önemli. Evet, başvuru şartları bizim için en önemli olan kısım burası. Bir de şöyle güzel bir şey var arkadaşlar. En az altmış puan, bir de yaş sınırı yok. altmış beş ve alt altmış beşin altında olan herkes başvurabilir. Ondan, ondan bahsediyor burası. Ben şuraları tam okumayacağım ama önemli olan kısımları, sadece işaretlediğim kısımlardan bahsedeceğim size. iki bin yirmi yılının, yılında hani K P S S P üç puandan en az altmış ve son gün itibariyle altmış beş yaşından, yaşından büyük olmamak şartı yeterli oluyor burada. E, şuraya bir bakalım. Başvuru şekli ve yeri ve zamanından bahsedeceğiz burada. Bakalım burada da işte bakın işaretlemişim. dört Ocak iki bin yirmi bir, yani saat ondan yirmi Ocak iki bin yirmi bir saat beşe kadar, yani on yedi sıfır sıfıra kadar başvurabilirsiniz. Başvuru sitesi de şurada, şu adresten başvurabiliyorsunuz. Başvuru G S B nokta gov nokta T R'den başvurabiliyorsunuz. Şu kısımdan başvurabilirsiniz ve oradaki formu doldurarak hani başvurabiliyorsunuz. Şurası böyle. Burada da madde madde okuyabilirsiniz. Şöyle ekran fotoğrafını çekebilirsiniz. Şurasına bir bakalım.
Mesela başvuru için gerekli belgelerden bahsediyor. Arkadaşlar burada e, biyometrik fotoğraf istiyorsun. altı ay içinde çekilmesi şartı var. Ona dikkat edin. Kılavuzda bu detaylı e, gösterilmiş. Mesela bu, bu onun için. E, burası da ayrı bir şey. Öyle inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ben çok girmeyeceğim. Şuraya bir bakalım. Sınavların şekli, konuları ve yeri ve tarihi ne zaman olacak? Arkadaşlar galiba sözlü sınav sadece Ankara'da oluyor. Burada kılavuzda e, birinci maddede belirtmiş, sınav sözlü olarak Ankara'da yapılacak. Burada ondan bahsedilmiş. Eğer ki puanınız iyi ise başvuru yapın. Eğer puanınız hani diyorsunuz ki yani olmayacak, şöyle yapacaksa çok hani eğer ki maddi sıkıntınız varsa Ankara'ya da boşuna gitmeyin çünkü elenebilirsiniz de. Boşuna yol parası da boş boşuna vermeyin. Ama eğer ki bir ihtimal varsa muhakkak yapın. Boş kalmaktan iyidir arkadaşlar. Şimdi eğer ki Ankara'da yaşıyorsanız zaten kesinlikle yapın. Hani hiçbir şey yapmaktan daha iyidir. Şöyle bakalım. Burada e, yani şu, şu a, şeyine bakalım. Maddesine bakalım. Burada elli puan vermiş. Mesela e, mülakata gidip ve sözlü sınava katıldığınız zaman her bir tanesinden on puan on puan alıyorsunuz. Ortalamasını alıyorlar. Öyle puanınız belirleniyor. Şuraya bir bakalım. Burada da var iki tane uyarımız. Mesela değerlendirme ve başarı sıralaması nasıl olacak? Sözlü sınavda başarılı sayılabilmek için sınav komisyonunun üyelerinin her birinin ayrı ayrı verdikleri puanların aritmetik ortalaması en az yetmiş olması gerekiyor. Mesela oradaki aldığınız, mesela oradaki komisyondan aldığınız puanlarınız ortalaması alınıyor. Bundan da ondan bahsediyor. Şurası önemli biraz. Bir de şu kısım biraz önemli. Mesela sınav sonuçları ve itirazlar. Sınav sonucunuz arkadaşlar sadece şu adreste girerek hani başvuru şey sonucunu bulabiliyorsunuz. Başvuru G S B nokta gov nokta T R'den hani sonucunuzu görebilirsiniz. Hani herhangi bir tebligat size gelmiyor. Zaten bunu çoğu kişi bilir. Yine de ben söyleyeyim. Şu da böyle. Galiba bitti herhalde. Ee, dediğim gibi eğer puanınız tutuyorsa, hani şartlar sizi sağlıyorsa, çünkü en az altmış puan alınıyor ve eğer ki Ankara'da yakınsanız bile, yani eğer ki orada tanıdığınız varsa da bir gidip hani başvurabilirsiniz bence. Yine de bir şansınızı deneyin. E, mülakat sorularınızı internette, soruları var, internette inceleyin. Onlara bir bakın, belki o kadar çok zorlanma olmaz. Herkes torpilden bahsediyor. Torpil olacak, torpil olacak diye e, kimse başvurmuyor arkadaşlar. Hani yine de bir deneyin, neden olmasın ki? Hani bir baktınız kısmet nasip oldu. Yani bu da böyle. Umarım işinize yarar. Umarım e, sizin için hayırlısı olur. Eğer olmuyorsa vardır bir sebebi. E, ben hep öyle inanırım. Takdiriyle nasip ederse olur, olmazsa olmuyor. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım e, gönlünüzde geçer, sizin için hayırlı olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.